Merhaba, bugün fırında beşamel soslu ıspanak yapacağız. Onun için ıspanaklarımızı tenceremize alıyoruz. Ağzını kapatarak haşlanmasına bekliyoruz. Ispanaklarımız haşlanırken biz de buradan bu arada beşamel sosumuzu hazırlayalım. İçine 2 kaşık kadar zeytinyağımızı koyduk. 2-3 kaşık unumuzu koyduk ve kavrulmaya bırakıyoruz. Böyle çevire çevire iyicene bunu kavuralım. Evet, kavrulan unumuzun üzerine şimdi sütümüzü ekleyeceğiz. Ve pişirmeye devam edeceğiz. Evet, hazırladığımız beşamel sosun içerisine karabiber koyuyorum. Şöyle bir çay kaşığı kadar. Çok yakışıyor, çok güzel, lezzetli oluyor. Bu yemeği Ramazan'da, iftarlarda çok rahatlıkla yapıp tüketebilirsiniz. Beşamel sosumuz hazır. Evet, haşlanan ıspanağımızı, doğradığımız 2 tane soğanı ekliyoruz. İçine 2 kaşık kadar zeytinyağımızı koyduk. Şimdi baharatlarımıza geldi sıra. 2 kaşık tuz, 2 kaşık kadar pul biber ve karabiber. Bunların hepsini kavuralım. Tepsiye yaydığımız ıspanağın üzerine hazırladığımız beşamel sosunu yayacağız. Yaydığımız sosun üzerine kaşar peynirimizi serpiştirelim. 180 dereceli fırında üstü kızarana kadar pişirelim.